Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İsrail Gazze'ye ölüm yağdırıyor. Hamas'ın silahlı kanadı İzzettin El-Kassam Tugaylarının dün erken saatlerde başlattığı saldırılar sırasında Filistinli gruplar çok sayıda İsrail askeri ve bazı sivilleri esir alarak abluka altındaki Gazze şeridine götürürken İsrail de karşı saldırılarına devam ediyor. Dün sabah saatlerinde İsrail'in içine sızan Filistinli silahlı gruplarla İsrail güçleri arasındaki çatışmaların dün akşam farklı noktalarda devam ettiği bildirildi. Görgü tanıklarından alınan bilgiye göre İsrail'in hava saldırılarında Gazze şeridinin çeşitli bölgelerinde çok sayıda ev hedef alındı. Saldırılar sonucu can kaybı ve yaralanmalar yaşanırken bombalanan evlerden bazıları da tamamen yıkıldı. İsrail'in abluka altındaki Gazze şeridine düzenlediği saldırılarda hayatını kaybedenlerin sayısının 370'e ulaştığı bildirildi. Gazze'deki Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada bölgedeki can kayıplarıyla yaralılara ilişkin bilgi verildi. Açıklamada İsrail'in dünden bu yana Gazze'ye düzenlediği saldırılarda 370 kişinin yaşamını yitirdiği, 2200 kişinin yaralandığı kaydedildi. Bakanlık önceki açıklamasında 313 kişinin hayatını kaybettiğini, 1990 kişinin de yaralandığını bildirmişti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.